Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Pendikspor ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Pendikspor ile başlayalım. yirmi altı puanla düşme potasında yer alan Pendikspor Beşiktaş galibiyeti ile yükselişe geçmişti. İç sahada Beşiktaş'ı dört sıfır mağlup eden Pendikspor ardından Kasımpaşa ve Adana Demirspor maçlarını da kazanmayı bildi. Son olarak Karagümrük'e kaybeden Pendikspor iç sahada Trabzonspor karşısında kazanıp düşme potasından uzaklaşma peşinde. kırk puanla üçüncü sırada yer alan Trabzonspor son lig maçında Hatayspor'u iki sıfır mağlup etmişti. İlk dönem Pendikspor'u iki bir mağlup eden Trabzonspor deplasmandan puan çıkarma peşinde ancak kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. İki takımın da gol ve goller bulması muhtemel. Karşılıklı gol var bir nokta kırk altı on altı sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.